İngilizceni geliştirmek istiyorsun ama masa başına oturup ders çalışmaktan nefret mi ediyorsun? Sana ders çalışmadan İngilizceni geliştirebileceğin beş tane yöntemden bahsedeceğim. Öncelikle başımızın tacı filmler, diziler ve en büyük silahımız sosyal medya. Biliyorum çok bir faydası yokmuş gibi geliyor. Eğer bunları doğru bir şekilde dil öğrenmeye yönelik kullanırsak inanın gerçekten çok faydası oluyor. Seçtiğiniz bir filmle nasıl İngilizce öğrenebilirsiniz diye bir video yapmıştım. Şuraya eklerim. Oradan gidip detaylı bir şekilde onu da izleyebilirsiniz. Kısaca ben de bahsedeceğim. İlk önce sosyal medyadan başlayayım çünkü bu sıralar en fazla kullandığımız şey sosyal medya. Lütfen artık sosyal medyada Türkçe şeyler izlemeyi bırakın. O kadar fazla İngilizce içerik varken siz hala Türkçe mi izliyorsunuz? Hayır, yani İngilizce öğrenirken İngilizce içerik tüketmeniz gerekiyor. Biliyorum çoğu şeyi anlamıyorsunuz. Bazen ben de anlamıyorum. Çok normal. Ama girip bakıyorum. Yorumlara bakıyorum. Bu ne demek diye kimse sormuş mu? Genelde sormuş oluyorlar. Ve altında biri açıklamış oluyor. Ya da bulamazsam çok kolay giriyorum internete, araştırıyorum ne olduğunu, buluyorum. İnternette bulamazsam ChatGPT'ye soruyorum. Bu ne demek, nasıl bir anlamda kullanılmış diye. Ve çok kısa bir süre içinde cevaba ulaşmış oluyorum. Diziler ve filmler için de zaten artık Türkçe dublaj diye bir şeyin hayatınızda kesinlikle yeri olmaması lazım. Varsa acilen, acilen bunu bırakın. Türkçe altyazılı izleyin ama sadece lütfen izlemeyin, sadece okumayın, ne dediğini anlamaya çalışın. Eğer İngilizceniz bir tık daha iyi bir seviyedeyse İngilizce altyazılı kullanmaya başlayın. Bazı programlar var, işte Google uzantıları falan var. Hem Türkçe hem İngilizce altyazı kullanabiliyorsunuz. Onları bulun ve onları kullanın. Onlar çok güzel. İngilizcesini okuyun, anlamadığınız yerlerde hemen altına Türkçesini de bulacağınız için bu sizin için çok kolay olacak. İkinciye geçiyoruz. Şimdi günlük hayatımızda çevremizdeki var olan bütün nesneleri düşününce aslında çok fazla kelime demek. İşte pencere, telefon, perde, dolap, kedi falan filan. Bunların hepsinin ama hepsinin, kedinin değil, evdeki tüm eşyaların, çatalından dolabına, her şeyin üstüne küçük küçük postitler yapıştırın. Küçük, büyük, kocaman kağıtlar olmasına gerek yok. Üstünde onun İngilizcesi yazsın. Siz elinize her o bardağı aldığınızda İngilizcesini görün, okuyun. Ya da siz şu dolabı her açtığınızda, açmadan önce onun İngilizcesi bir gözünüze çarpsın. Ve bir cümle içinde duyduğunuzda ya da gördüğünüzde onun ne demek olduğunu öğrenmiş olacaksınız. Ve oturup çalışmadınız bile, sadece dolabınızın kapağını açtınız. Mükemmel bir şey. Üçüncü olarak yine hiç kimsenin gerçek olduğuna inanmadığı bir şey, pasif dinleme yapmak. Şimdi şöyle bir şey var. İngilizce çalışırken illa bir şey öğrenmek zorunda değilsiniz. O gün dinlediğiniz podcast'ten mesela, makyaj yaparken açtığınız on beş dakikalık bir podcast'ten hiçbir şey öğrenmek zorunda değilsiniz. Öğrenmeye de bilirsiniz. Ama kulağınızın alışması çok farklı bir şey. Siz dinleme alıştırması yapmadıkça dinlediğiniz şeyleri anlamamaya devam edeceksiniz. Ama İlk dinlediğinizde anlamazsınız, ikinci dinlediğinizde anlamazsınız, üçüncüde, dördüncüde, belki beşincide artık anlamaya başlarsınız. Şundan bahsediyorum. Dinlediğiniz kişinin hangi kelimeyi söylediğini anlamaya başlarsınız. Şu kulağınızın İngilizce duymaya alışması lazım. İngilizcenin size böyle ıı diye gelmemesi lazım. Birazcık anlaşılıyor olması lazım. Ama lütfen bunu yaparken gidip de bilimsel bir makalenin, e, üzerine bir tartışma dinlemeyin. Bunu anlamazsınız. on defa dinleseniz de anlamazsınız. Günlük şeyler dinleyin. Kendi seviyenize uygun şeyler dinleyin. A bir seviyesindeyseniz A bir dinleyin. Ya da B birden B ikiye geçmeye çalışıyorsanız C bir dinlemeyin. B iki dinleyin en fazla. Kendinize bunu yapmayın. Boş boşuna zaman kaybetmiş olursunuz. Hiç de bir şey anlamazsınız. E, sizin de hiçbir işinize yaramaz. O yüzden kendi seviyenizi bilmek çok önemli. Kendi seviyenize uygun şeyler dinleyin. Zamanla anlamaya başlayacaksınız. Türkçesini bilmeseniz bile zamanla dinlediğiniz kişinin ne söylediğini anlayacaksınız ve siz girip Türkçe bu ne demekmiş diye araştırma yapmaya başlayabileceksiniz. Evet, dördüncüye geçiyoruz. Dördüncü tavsiyem oyunlar ve uygulamalar. Telefonda çok fazla vakit geçiriyorsunuz. E, günde üç saat TikTok izlemek yerine mümkünse iki saat TikTok izleyin. Kalan bir saatinizi, bu arada TikTok'ları İngilizce izleyin. Kalan bir saatinizi de bu indirebileceğiniz ücretsiz dil öğrenme uygulamalarında geçirin. Hepimizin bildiği Duolingo, Busuu gibi, e, dil öğrenme uygulamaları olabilir. Farklı ihtiyaçlara yönelik bazı uygulamalar var. Birkaç tane ücretsiz, yani ücretsiz olduğunu düşündüğüm uygulamayı aşağıya yazarım. Onları deneyebilirsiniz. Bir bakın, indirin. Severseniz kullanırsınız, sevmezseniz silersiniz. Başka bir şey bulursunuz. Ve son olarak benim en sevdiğim, ben İngilizce öğrenmeye böyle başlamıştım. Ben İngilizce öğrenmeye nasıl başladım biliyor musunuz? İlkokuldaydım. Evimize bir tane yazıcı almıştık. Ben sevdiğim şarkıların şarkı sözlerini buluyordum internetten. Sonra onları çıkarıyordum. Yazdırıyordum yazıcıdan. Sonra sözlükten bakarak kelimelerin hangi anlama geldiğini yazıyordum hepsinin üstüne. Sonra o şarkıyı ezberliyordum. Ve karaoke'sini yapıyordum. Ve bu şekilde çok fazla İngilizce kelime öğrenmiştim. Ya size tahmin bile edemeyeceğiniz kadar çok kelime öğretecek, kalıp öğretecek, günlük kullanım öğretecek şey şarkı ezberlemektir. Bazen kel- bir kelimeyi görüyoruz ama aslında kendi anlamında kullanılmamış oluyor. Çünkü farklı bir deyim içinde bambaşka bir anlamı olabiliyor falan. Şarkıları dinlerken bu tarz şeyleri de çok fazla görüyoruz. Ama şuna da dikkat edin. Bazen şarkıya uysun diye bazı gramer kurallarını göz ardı ederek yazıyorlar şarkıları. Ona da dikkat edin. O yüzden yani orada gördüğünüz her şeyi kanun gibi almayın da daha çok kelime öğrenmeye bakın. Size çok fazla kelime ve kalıp öğretecek şeydir, şarkı sözü ezberlemek. Aynı zamanda bunu yaparken hem çok fazla kelime öğrenmiş oluyorsunuz hem de şarkıyı ezberlediğiniz için ve sürekli bunu yaparken de sürekli dinlediğiniz için doğru telaffuzunu da öğrenmiş oluyorsunuz. O yüzden şarkıcının e, kelimeleri nasıl telaffuz ettiğine de dikkat ederek öğrenin bu şarkıları.
Eee, bu şekilde hem telaffuzunuzu çok fazla geliştirmiş olursunuz hem de gerçekten çok fazla kelime öğrenmiş olursunuz. Öyle, benim size eee, vermek istediğim tavsiyeler bu kadardı. Oturup ders çalışmayı sevmiyorsanız, eee, masa başında oturup kitap açmak, not almak bana göre değil diyorsanız bu tarz şeyler yaparak da İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Ama sadece bunlarla inanılmaz iyi bir İngilizceye sahip olamazsınız. Bunu da lütfen unutmayın. Ya da tamamen sıfır seviyesindeyseniz bunlar sizi eee, ileriye taşıma konusunda çok yeterli kalmayabilir. Eee, benim bu verdiğim tavsiyeler sadece İngilizceyi biraz bilen, geliştirmek isteyen kişilere yönelik. Bunu da bir küçük bir not olarak düşeyim. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur ve umarım verdiğim tavsiyeleri uygularsınız. En önemlisi de umarım bu verdiğim tavsiyelerden yeni bir şeyler öğrenebilirsiniz. Tavsiyeleri faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, düşüncelerinizi benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Hepinizi öpüyorum. İzlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.